Aa, ses yok. Tamam, şöyle yapalım o zaman. Dur. Burada ses. Şu anda ses geldi herhalde. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Tamam. Evet. Burada dışarıda canlı yayın yapıyorum. Tek başıma yapıyorum. Onun için ekran karşısındaki dostlar yayında böyle ufak tefek aksaklıklar olursa bizi mazur görsünler. Şu anda Zeytinburnu'nda eski ismiyle Abdi İpekçi Kompleksi, yeni ismiyle Basketbol Gelişim Merkezi'nden canlı yayını açtım bugün. Bugün Cuma, ekran karşısındaki bütün dostların Cumasını tebrik ediyorum. Cumanız mübarek olsun. Bugün buradan canlı yayın yapıyorum çünkü özellikle böyle dijital medyada, sosyal medyada hani AK Parti gençlerle çok bağ kuramıyor. O konuda sıkıntısı var diyor bazıları. Biz de hani bu gençler AK Parti ile Recep Tayyip Erdoğan'la temasları nasıl, onu yerinde görmek için bugün buraya geldim.
Gençler hoş geldiniz.
Cuma namazında Merkez Efendi'deydik ve Merkez Efendi'de Profesör Doktor Necmettin Erbakan Hoca'nın kabrini ziyaret ettim.
Ey maşallah sevgili gençler. Ülkemizin dört bir yanından günün erken saati itibariyle bu salonu dolduran siz sevgili Ak Gençliğe hoş geldiniz.
Oradan da Merkez Efendi'de Cuma'yı kılıp ardından da salona geldik ve burada 81 ilden Ak Gençlik burada.
Şeref verdiniz diyoruz.
Türkiye'nin dört bir tarafından, bütün şehirlerinden AK Parti Gençlik Kolları mensupları, onun yanında üniversitelerdeki UNİAK yapıları hepsi buraya geldiler.
İşte AK Parti'nin enerjisi siz gençliğin enerjisi demek. Hepinize çok teşekkür ediyoruz birazdan.
Türkiye'nin gündemi yoğun ve burada az önce aslında yayına giremedim, girebilseydim
Gençlerin ve Türkiye'nin Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımız
burada halaylar çekiliyordu. Yani Türkiye'de oluşan, son bir haftadır oluşan o kardeşlik iklimi burada mevcut.
Eyvallah, herkes bir toparlansın, bir selamlaşalım. Ondan sonra içeriği göstermeye gayret edeceğim size. Oradaki buradaki o coşkuyu, gençleri, bizi takip eden dostlara bir göstermeye, aktarmaya gayret edeceğim. Bugün aynı zamanda 16 Mayıs, bizi takip eden dostlar biliyorlardır. Bugün benim 44. yaş günüm, ad günüm, adına ne derseniz deyin. Sosyal medyadan, WhatsApp'tan tanıyan, tanımayan, Instagram'dan birçok dostumuz yazıp dua ettiler, tebrik ettiler. Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Hak herkese nasıl söyleyeyim, böyle başının ağırmadığı, canının sıkılmadığı, yüreğinin daralmadığı, gözünün güzellikler gördüğü, kulağının hoş muhabbetler işittiği bir ömür. Bizim Melike de beni arıyor ama ben bir şekilde canlı yayını organize etmeye gayret ediyorum. İnşallah bir şeyleri açık bırakmamışımdır. Veyahut da bilmiyorum nasıl yapıyorum ama şuradan bir organize edeyim onu. Eğer başka bir şey de görürsem, şu anda yazılanları en azından okuyabiliyorum. Önüme düşüyor. Değerli dostlar, özellikle bizi izleyen dostlara şu notu bugün paylaşmak istiyorum. Şimdi Türkiye'de seçme, yani daha doğrusu seçilme yaşı 18'e kadar düştü. Ve bunu Recep Tayyip Erdoğan gerçekleştirdi. Birileri genelde gençler üzerinden demagoji yapıp kendi ideolojik mücadelelerine, kendi geleceklerine, kendi siyasi ikballerine gençleri meze etmekten çekinmiyor. Gençleri devamlı birileri sahaya sürüyor ama gençlerin hayatını düzgün bir şekilde inşa edeceği, gençlerin yeteneklerini sergileyebilecekleri mecraları bu ülkede Recep Tayyip Erdoğan hayata geçirdi ve 18 yaşına, seçilme yaşını indirerek gençlerin de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilme şansını, hakkını Recep Tayyip Erdoğan kazandırdı. Birileri pek bu tarafları görmez, bu tarafları konuşmaz ve genelde de şöyle bir algı var. Hani Türkiye'de işte yeni nesil gençler, yani bu işte AK Parti'ye çok yakın değiller veyahut da işte Recep Tayyip Erdoğan'la güzel bir kontak kuramadılar tarzında bir yaklaşımda bulunur birileri ama insanların atladığı yer şurasıdır. Şu 2023 seçimlerinde yeni oy kullanan Gençlerimizin yani 18'i doldurup da oy kullanma hakkı kazanan gençlerin %56'sı AK Parti'ye oy verdi. Ama sosyal medyaya bir baktığın zaman zannediyorsun ki yani bu alttan gelen yeni nesil hani hiç olaydan bir haber, işte ne bileyim yok Zafer Partisi, yok işte CHP, yok başka bir şey, hani diğer partileri ama düzeltiyorum, %56'sı Cumhur İttifakı'na oy verdi. Bu müthiş bir orandır. Yani işte yeni gençler geliyor, yeni nesil geliyor. Bu davayı biz yeni nesle nasıl aktaracağız? Nasıl taşıyacağız onu? Gençler bu olayı nasıl sahiplenecekler diye böyle devamlı birileri oturup konuşuyorlar ama atladıkları nokta şurası. Evet, yeni alttan gelen gençlerin ağırlıklı bir kısmı mevzudan bir haber. Mevzudan haberdarlar. Ama şunu söyleyeyim size. Sosyal medyada genelde hani böyle TikTok kafası yaşayan gençler ve çok fazla boş vakti olan gençler sosyal medyada yazıp çizdikleri için biz zannediyoruz ki ya bütün gençler bu AK Parti'ye muhalif, işte muhalefet partilerini destekliyorlar. İşte Zafer Partisi, yok bilmem işte İyi Parti, yok CHP. Genelde onları görüyoruz. Ama Türkiye'de 81 ilde AK Parti Gençlik Teşkilatı gibi teşkilatlanabilen hemen hemen ve hiç kimse yok. Yani AK Parti hem üniversitelerde hem gençlik kollarında müthiş bir temsil kabiliyeti var. Onu biraz daha göstermek istiyorum. Birazdan da göstereceğim. Hatta şöyle yapayım. Bir ekranda size göstereyim. Yani salonu göstereyim. Burada 81 ilde. Şunu bir çevireyim. Evet. Şu anda 81 ilden gelen gençler, salon tıka basa dolu. Sese dikkat edin.
Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Üst katlara kadar.
O her zaman sözünün eri, çıktığı yoldan dönmedi geri.
Evet, şu anda gençler buradalar ve müthiş bir coşku var burada. Böyle 81 ilden gelen AK Parti'nin gençleri salonu tıklım tıklım doldurmuş vaziyette. Hani bazıları gençler nerede? AK Parti'nin gençleri niye hiç gözükmüyor? Birileri hani farklı gençleri bize gösteriyor ama burada salona baktığımız zaman Türkiye'nin 81 ilinden gelen gençler şu anda basketbol geliştirme merkezinde, Abdi İpekçi'de, Zeytinburnu'nda ve Gençlik Festivali yapılıyor. Pazartesi günü 19 Mayıs Gençlik Bayramı ve müthiş gençler müthiş eğleniyorlar burada. Az önce halaylar çekiliyordu. Yani böyle güzel davul zurna eşliğinde gençler tribünlerde, salonda halay çekiyorlar. Bugün özellikle buraya geldim ve canlı yayın açarak da burayı size göstermeye gayret ettim. Çünkü gerçekten özellikle belli bir yaşın üstünde olan dostlar, yani böyle 40'lı yaşların üstünde olan dostlar zannediyorlar ki AK Parti gençlik konusunda hiç çalışma yapmıyor ve gençlerle teması yok, öyle zannediyor ama AK Parti bir gençlik şöleni yaptığı zaman bütün salonlar tıka basa doluyor ve bu gençler şu anda birazdan konserler falan başlayacak, eğlenecekler ve ardından da Recep Tayyip Erdoğan gelecek ve gençlerle buluşacak. Ak Gençlik'le buluşacak. Bugün Cumhurbaşkanımız Arnavutluk'ta Avrupa Birliği devletlerinin liderleriyle beraber bir toplantıdaydı ve Arnavutluk'ta bugün sabah gitti ve Arnavutluk'tan gelip burada gençlik şölenine katılacak Zeytinburnu'nda. Onun için galiba biraz programda sarkacak. Onun için yavaş yavaş programın dozajını arttırıyorlar. Ama 81 ilden gençler İstanbul'dalar ve bugün geldiler. İstanbul İl Gençlik Kolları organize ediyor. Gençlik Kolları Genel Merkez programın sahibi ama ev sahipliğini İstanbul Gençlik Kolları yapıyor. Bugün belki de yani burada şu anda dışarıda da insanlar var, gençler var. Yaklaşık 13-15 bin genç var burada ve bu gençler bugün İstanbul'da kalacaklar. Belki de yarın da İstanbul'u gezecek, dolaşacaklar. Gençlerin olduğu yerde müthiş bir enerji var. Yani bir heyecan var ve Tayyip Erdoğan ve AK Parti Verdiği mücadelenin ne olduğunu gençlere aktarmayı başardı. Birileri istediği gibi yorumlasın. Ama AK Parti o gençliğe dokundu. Ama dediğim gibi sadece sosyal medyaya baktığınız zaman, yani sosyal medyada ne var? Genelde böyle TikTok'ta takılan veyahut da çok ciddi derecede boş vakti olan birçok kişi sosyal medyada takılıyor. Ama burada üniversitelerde olan gençler var burada ve hepsi Türkiye'nin farklı yerlerinde üniversitelerde okuyor. Müthiş bir heyecan, müthiş bir enerji var burada. Eğer davanızı ve derdinizi gençlere anlatabildiyseniz, gençlere aktarabildiyseniz o dava ilelebet yürüyecektir. Ama AK Parti kendi gençlerini siyasi malzeme olarak, dolgu malzemesi olarak kullanmıyor. Onları sokaklara salmıyor. Onların tabiri caizse tırnak içinde söylüyorum, eşkıyalıklarından bir siyaset devşirmeye çalışmıyor. AK Parti bu memlekete sevdalı, bu memleketin yarınları için hayaller kurabilen, yetenekleri doğrultusunda bu memleketin yarınlarına katkı sağlayabilecek bir gençlik ordusu oluşturdu. Bütün üniversitelerde ak gençlikle, gençlik kollarıyla müthiş bir atmosfer var burada. Burada bir şey daha görüyoruz. Bakın, Türkiye'de son 2-3 gündür çok ciddi bir gündem var. Özellikle işte Trump'ın Orta Doğu gezisi, onun yanında Zelenski'nin ve onunla birlikte hem Rus heyeti hem de Ukrayna heyeti İstanbul'da. Antalya'da Hakan Fidan öncülüğünde bütün NATO'nun Dışişleri Bakanlarının bir toplantısı var. Cevdet Bey, Cumhurbaşkanı Yardımcımız, Türk Devletleri Teşkilatı ile programlar yapıyor. Ve bugün sabahleyin Cumhurbaşkanımız kalktı, Arnavutluğa gitti. Kapıyı kapa. Buradan bayağı bir ses geliyor. Burayı da idare etmeye çalışıyorum. La kapıyı kapasana. Müslüman. Aynen. Kapıyı kapa. Eyvallah. Burada gençler var. Arkadaşlardan bir yandan da sesi kontrol etmeye çalışıyorum. Estağfurullah, tamamdır. Allah razı olsun. Teşekkür ettim. Türkiye'de böyle bir gündem var ve Cumhurbaşkanımız bugün 70 yaşın üstünde bu adam. 70 yaşını devirdi ve bugün sabah Arnavutluğa gitti. Arnavutluk'taki Avrupa Birliği liderler toplantısına katılıp ondan sonra da gelip burada gençlerle buluşacak. Yani sen ben bu tempoya dayanabilir miyiz bilmiyorum. Hani bazıları diyor ya kardeş bunun da şimdi hani yaşı geçti artık, yani bir değişelim onu, bir yeni. Ya biz Belediye başkanlık koltuklarında oturan, parti ve işte milletvekilliği, bakanlık veyahut da işte genel başkanlık koltuğunda oturan insanların yarı yolda havlu attıklarını çok gördük. 40 yıldır, 45 yıldır dinmeyen, düşmeyen bir tempoyla çalışan, gece gündüz çalışan bir Recep Tayyip Erdoğan var. Ve o Recep Tayyip Erdoğan birazdan buraya gelip burada gençlerle bir araya gelecek ve onlarla program yapacak. Hani bunu bilmiyorum ama yani hani eskiler derdi ya, ya kardeş iyi güzel de göz var nizam var. Yani bu tempo, bu koşturmaca, ya bu bir koltuk sevdası değil. Bu bir hani nefsi bir istek değil. Bu kişinin siyaseten devam edelim, insanlar bizi alkışlasın, benim bir koltuğum olsun, imkanlarım olsun, Cumhurbaşkanı olayım, ne bileyim işte bakan olayım. Bu böyle bir dert değil. Bu bir sevda meselesi. Bu bir aşk meselesi. Yani senin ay yıldızlı bayrağa aşık olman lazım. Bu memlekete aşık olman lazım. Şu gençlerin gözüne baktığın zaman yok abi durmak yok. Gece gündüz koşturacağız diye seni harekete geçirecek bir duygunun olması lazım. Yoksa hani ben Cumhurbaşkanıyım, işte ben devlet başkanıyım, tatil bana da yarıyor. Benim de çoluk çocuğum var. Ben de onlara vakit ayıracağım. Hayatımı ıskalayamam. İşte gezmeye gidelim. İşte yok olimpiyatlara gidelim arkadaşlarla beraber. İşte plaj voleybolu izleyelim falan. Böyle bir mesele değil bu. Yani bütün ümmetin yükünü omuzlarına almışsın. Bütün mazlum insanların uğrak yerini olmaya başlamışsın. Yani uğrak yeri olmuşsun. Her başı sıkışan, her çaresiz kalan sana geliyor. Senden bir şeyler bekliyor. Yani burası, bu alan, bu mücadele, bu makamlar, bunlar amme hizmeti. Bunlar emek isteyen, ter isteyen şeyler. Onun için ben böyle ara ara kendi kendime diyorum, İnşallah Cumhurbaşkanımız bize hakkını helal eder. İnşallah. İnşallah bize hakkını helal eder. Ömrünü, ömrünü bu işe vakfetti. Bu memleketin geleceğine vakfetti. Hiç kimsenin başa çıkamayacağı belalarla uğraştı, boğuştu, başa çıktı. Hiç kimsenin dokunamayacağı mayınlı tarladır deyip hep etrafından dolaştığı alanlara girdi Recep Tayyip Erdoğan. Bu memleketin geleceğini tahakküm altına almaya çalışan, bu gençlerin geleceğini çalmaya çalışan kim varsa hepsiyle kafa göz birbirine girdi, mücadele etti, kavga etti ve onları tabiri caizse sildi attı kenara.
Bugün Arnavutluk'ta, yani yapmayabilir bu programı. Yurt dışı programım var. Bugün Arnavutluk'a gidiyorum. Orada Avrupa Birliği devletlerinin başkanlarıyla, Avrupa Birliği temsilcileriyle bir sürü görüşmeler yapacağım. Toplantılar yapacağım. İstanbul'da heyet var. Rusya-Ukrayna arasında 3,5 yıldır devam eden savaşla alakalı görüşmeler yapıyoruz. Hani yok yani olmaz program, gelemem diyebilirdi. Ama gençler var burada. Tayyip Erdoğan şimdi uçaktan inecek, yardır yardır gelecek buraya ve 81 ilden gelen bu gençlerle, evlatlarıyla, bu ülkenin geleceğiyle burada kucaklaşacak, onlara mesaj verecek. Özellikle bugün Cumhurbaşkanı'nın konuşmasında ağırlıklı olarak gençlere kardeşliği inşa etme konusunda ve terörsüz Türkiye'nin ilelebet devam edebilmesi için gençlerden o konuda destek isteyecek Cumhurbaşkanımız. Onlara vazifeler verecek. Gittiğiniz şehirlere, okuduğunuz üniversitelerde bu kardeşliği ayakta tutun. Gaza gelmeyin. Birilerinin tavına gelmeyin. Bu memleket için elinizi taşın altına koyun. Yeteneklerinizi, becerilerinizi, imkan var. Eskiden imkan yoktu. Doğru düzgün üniversite yoktu. İnsanlar evlatlarını üniversitelere gönderemiyorlardı. 50-100 tane belli başlı üniversite vardı. Onlara girebilmek için de yani zaten birileri böyle kapalı kapılar ardında sınavları organize ediyordu. Diplomaları organize ediyordu. Anadolu'nun evlatları gelip de o üniversitelerde okuyamıyordu. Tayyip Erdoğan o üniversitelerin sayısını 206'ya çıkardı, 210'a çıkardı. Artık her ilde bir üniversite var. Gidemiyor musun başka bir ile? Ekonomik imkanın yok mu? Veyahut da kızını, oğlunu gönderemiyor musun? O zaman kendi şehrinde okut onu. Tayyip Erdoğan bu gençlerin geleceği için gece gündüz uğraştı. Birileri ısrarla gençleri Tayyip Erdoğan'ın karşısına dikmeye, Tayyip Erdoğan'la kavga ettirmeye, devlete meydan okumaya, devlete posta koyması için onlara alan açtı. Bunun adına da özgürlük dedi. Bu ülkede gençlerin eşkıyalık yapıp özgürlüğe ulaşacaklarını kendilerine söylediler. Kendi siyasi ikballeri için, kendilerine açılan davalar için, kendilerinin yaptığı pisliklerin gözükmemesi için gençleri devamlı namlunun ucuna sürdüler. Ve hiçbir değeri olmayan, hiçbir hayali olmayan bu memleketle alakalı, bu memleketin yarınları için hiçbir tane hayırlı rüya görmeyen kim varsa onu polisin önüne attılar. Onu meydanlara döktüler. Ama elhamdülillah bugün salonlar tıka basa dolu ve hep bir ağızdan Bu memleket bizim şarkısını söylüyorlar. Bu salonun içerisinde Alevisi de var, Sünnisi de var. Bu salonun içerisinde Lazı da var, Kürdü de var, Çerkezi de var, Manavı da var, Boşnağı da var, Yörüğü de var, Arabı, hepsi var burada. Bu salonun içerisinde açığı da var, kapalısı da var. Bu salonun içerisinde Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı, Fenerlisi de var. Bu salonun içerisinde Türkiye var. Türkiye'nin yarınlarını inşa edecek olan 81 ilden gelmiş göz nuru gibi evlatları var. Onun için bugün özellikle bu programa katılıp bu programdaki bu atmosferi, burada gördüklerimi, burada hissettiklerimi sizlere aktarmak istedim. Kolay bir şey değil. Zor bir sürecin içerisinden geçiyoruz. Bizim gençliğimiz, 20'li yaşlarımız 28 Şubat sürecine denk geldi. Elhamdülillah şu anda 18-20 yaşında olan çocuklar Türkiye'nin terörsüz Türkiye ile Türkiye Yüzyılı destanının yazıldığı bir dönemin gençleri olacaklar. Onun için kıymetli bir kitle var burada. 81 ilden gelen gençler var ve AK Parti'nin hem gençlik kolları hem üniversite birimleri, ÜNİAK'lar hepsi buradalar ve Cumhurbaşkanı'nı, liderini bekliyorlar. Birazdan da Cumhurbaşkanımız bu programa katıldığı zaman işte o liderle, o küresel liderle Türkiye'nin yarınlarını inşa edecek olan o nur yüzlü, böyle ışıl ışıl gözlü gençleri buluşacaklar. Burada devlete tehdit yok. Burada hiç kimseye küfür yok. Burada hiç kimsenin değerine saldırı diye bir şey yok. Burada Türkiye'nin heyecanlı gençleri var. Kanı böyle kızılırmak gibi akan gençleri var burada. Ve Genç Fest, AK Parti Gençlik Kolları'nın daha önce bir Adana'da yapılmıştı, ona da katılmıştım. Ve bugün İstanbul'da İstanbul Gençlik Kolları ev sahipliği yapıyor. Muhteşem bir düzen, ta dışarıdan beri tasarımlar, girişler, organizasyonlar, otobüsler, ikramlar, gelen davetlilerin salona alınışı, müthiş bir organizasyon var burada. Zaten yani dünyanın en büyük sivil toplum hareketlerinden bir tanesidir AK Parti. Ve AK Parti Gençlik Kolları da hani müthiş bir organizasyon kabiliyetiyle geliyor. Çünkü 20 yıldır artık bu teşkilatın, bu gençliğin yapmadığı organizasyon kalmadı. Ve şu anda gençler salonu tıka basa doldurdular. Ben salonu bir kez daha size göstereyim. Özellikle bugün bu canlı yayını sizlere aktarmaya çalıştım ki hani bizim buradaki gençler yok Z kuşağı, yok bilmem J kuşağı, yok bilmem X kuşağı, bilmem ne kuşağı. Burada kuşak muşak yok abi. Burada Teknofest gençliği var.
Burada Elif gibi dimdik duran gençler var. Burada ay yıldızlı bayrak için başını belaya sokmaya hazır gençler var. Ve burada terörsüz Türkiye'yi inşa edecek ve bu topraklarda yeniden kardeşliği filizlendirecek olan merhametli, kalbi sevda yüklü gençler var burada. Ve burada hiçbir şey yapmana gerek yok. Bu gençlerin arasında dur. Burada otur. Onların o zaten o pozitif enerjisi, o heyecanı seni bir toparlıyor. Ben bugün sabah kalktım. Hani böyle biraz bir kırgınlık da vardı üstümde. Ulan grip mi oluyoruz? Hani ortalıkta virüs kol geziyor, bir virüse mi? Aa, geldim buraya ki buradaki enerjiden, sinerjiden ne virüs kaldı ne bir şey kaldı. Burası muhteşem. Hani özellikle burayı bakın tekrar göstereyim. Ardından toparlayacağım yayını. Şunu da alayım. İşte AK Parti gençliği. Of. Üst katlar da dolu. Burada müthiş bir ortam var. Şunu bir ayarlayayım. Ve Gençlik Festivali'nde biraz gençler eğleniyorlar. Şarkılar, eğlenceler full devam ediyor. Ama burada Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında dimdik duran bir gençlik var burada. İşte Türkiye'nin gençleri nerede? Ak gençlik nerede diye merak edenler, Ak gençlik burada ve müthiş bir ortam var burada.
Burada gençlerin kanı fena kaynıyor. Onun için ben böyle ara ara içeri girip çıkıyorum. Değerli dostlar, buradaki atmosferi size aktarayım dedim. Ve birazdan buradaki gençler Cumhurbaşkanımızla inşallah buluşacaklar. Arnavutluk'taki programı bitirip inşallah Cumhurbaşkanımız buradaki gençlerle buluşacak. Tekrar şunu söylüyorum. Hani bazıları soruyor ya, nerede AK Parti'nin gençleri? AK Parti'nin gençleri lazım olduğunda, eğer ortaya çıkması gerektiği bir vakit olursa hazır ve nazır bekliyor. Yarınlarla alakalı hiç kimsenin endişesi olmasın. Tayyip Erdoğan mücadele ederek arkadaşlarıyla beraber AK Parti, Cumhur İttifakı mücadele ederek müthiş bir gençlik inşa etti. Bakmayın o sosyal medyada boş boş gezen, ikide bir böyle öteye beriye posta koyan, kolpa takılan tiplere bakmayın. Asıl gençlik burada. Bu gençler 15 Temmuz gibi bir manzara oluştuğu zaman, Allah göstermesin de, eğer öyle bir durum söz konusu olursa Türkiye'nin tozunu attıracak gençlik burada. Bir yarım saat hem bir selam vereyim hem de bu cuma gününde buradaki atmosferi, gençlerin heyecanını size aktarayım diye canlı yayında sizle beraberdik. Kendinize çok çok iyi bakın. Biz Basketbol Gelişim Merkezi'nde gençlerle beraber Cumhurbaşkanımızı bekleyeceğiz. Ve buradaki programın da detaylarını Instagram hesabından sizlere aktarmaya, paylaşmaya gayret edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Cumanız tekrar mübarek olsun. Ekran karşısında bizi izleyen dostlara AK Parti Gençlik Kolları'nın organize etmiş olduğu Gençlik Festivali'nden, Genç Fest'ten hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Allah'a ısmarladık.